Ben evlenmeye karar verdim.
Evlenmeye mi? Kiminle?
Hakan bir hoşsun yani. Kimle olacak Belgin'le?
Emin misin?
<laughs> Çok düşündüm. Kesin kararımı verdim.
Ama siz sürekli kapışıp duruyorsunuz.
O da aşkımızın tuzu biberi.
Aa, sen kesin kararlısın.
Evet, yüzüklerimizi aldım bile bak. <laughs>
Onun da evet diyeceğinden eminsin yani.
Her buluştuğumuzda ne yapıp edip konuyu evliliğe getirdiğine göre o da istiyor bence.
Ama Volkan bak bu ikinci olacak. O yüzden iyi düşün derim ben.
Çok iyi düşündüm. Kendime defalarca bu soruyu sordum. O benim son noktam olacak Hakan. Hem artık baba olmak istiyorum. O da ben de çocuklara bayılıyoruz. Vallahi baştan söyleyeceğim, şöyle 7-8 tane yapalım diyeceğim.
Yavaş ol. Resim mi yapıyorsunuz?
<laughs> Kardeşim ne olur senden ricam. Ona evlilik teklif ederken yanımda ol. Evet dediği anda yüzüklerimizi tak, olur mu?
Ben ne bileyim.
Hakan lütfen.
Tamam tamam. <laughs> Delirmiş bu ya.
Delirmedim. Aşığım, aşık! <laughs>
Bu kadar çabuk gelemezler herhalde. Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Hayır, neden geldik buraya ben anlamadım ki.
Bir dakika.
Yani Hakanlara gideceğiz diye tutturdu.
Canım biz yabancı mıyız? Lütfen geçin.
Hakan bir gelsene abicim.
Ne oldu?
Hoş geldiniz.
Gel gel.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Sağ olun. Buyurun oturun.
Teşekkürler. Nana yok mu?
Birazdan gelir.
Ben içeri geçince evlilik teklifini patlatacağım. Sen de hemen yüzükleri takacaksın ha?
Şipşak. Böyle oldu bittiye mi getireceksin işi?
Aynen öyle.
Oğlum bu işleri sen benden iyi bilirsin. Böyle evlilik teklifi mi olurmuş? Kızı şöyle güzel bir yere, yemeğe götürsen. Mum ışıkları, şarap falan. Daha romantik olmaz mıydı?
Ya Hakan, daha önceleri öyle yapıyordum zaten. Kızlar öyle ortamlarda çok nazlanıyorlar. Burada şimdi kırıtamaz, hadi.
Benim ve babamın önünde evlilik teklifi. Ya biraz tuhaf ama neyse.
Hadi.
Madem öyle istiyorsun.
O evet der demez hemen takacaksın. Yanıtını beklemeyelim ya da ben soruyu sorar sormaz yüzükleri tak.
Yok yok. Bence en iyisi kızı daha kaçıralım. Onun fikrinin ne önemi var öyle değil mi?
Ah, of. Hakan yapma, hadi yürü.
Tamam tamam.
Yürü.
Geldim.
Geç geç.
Tamam tamam.
Evet.
Belgin, biliyorsun bir süredir çok yolunda giden bir ilişkimiz var.
Öyle mi? Böyle mi düşünüyorsun?
Hı hı, evet. Eğer sen de aynı şeyi düşünüyorsan yüzükleri çıkar.
Ha tamam.
Yüzükleri çıkar.
Ben de evlenmek istiyorum.
Allah'ım umarım bu bir evlenme teklifidir ne olur.
Abi yüzükleri çıkarsana. Ne daldın abi ya? Ne oluyor?
Benimle evlenir misin?
Evet, evet, evet.
<laughs> Yok artık. O kadar da değil. Ben söylerdim canım. Belgin, benimle evlenip...
Hakan.
Belgin.
Hakan.
Belgin.
Hakan. Hakan.
Kendinize gelin be. Tayfun abi bu ne ya?
Ne bileyim, bir yaşıma daha girdim.
Belgin.
Hakan.
Belgin.
Hakan.
Siz ne dediğinizin farkında mısınız? Şaka değil mi? <laughs> Hakan. Şakacı seni. <laughs> Ya. Hadi tamam tamam. Ya vallahi yüreğime indiriyordunuz ha. Ya hadi. Eğlendin zaman yani yeter artık.
Ya Hakan, kafa bulmuşlar bizimle.
<laughs> Yani. <laughs>
Şaka falan değil. Neden anlamıyorsunuz? Belgin'e deli gibi aşığım.
Ay aşkım, ben sana daha çok aşığım.
<laughs>
Ama yeter ama bak sıkılmaya başladım ha. Bu şaka çok uzadı. Ya, hop hop hop.
Aa.
Ayrılın ya. Ya tamam. Yedim numaranızı ve çok üzüldüm. Tamam. Tamam mı? Ha, yeter ama.
Hakan, tadını kaçırmayın işin artık ha.
Hı. Kusura bakma arkadaşım. Gönül bu. Ferman dinlemiyor.
Aşkım, gözlerine bakınca kalbim nasıl atıyor bir bilsen.
Yeter ya. Hey! Daha fazla dayanamayacağım artık. Yarın özür de dileseniz, her şey baştan aşağı şaka da olsa umurumda değil.
Hı hı.
Bundan sonra ikinizi de gözüm görmesin. Hakan, seni kardeşim bilmiştim. Belgin, seni de hayatımın kadını. Ama çok yanılmışım, çok!
Hı hı. Hı hı.
Yeter artık. Çok uzattınız. Hakan, hadi aç telefonu, çağır Volkan'ı. Açıklayın şaka yaptığınızı.
Hı hı. Hı hı.
Oh be, sıkıldım ya. Amma hareketli gün bu. Hadi ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hakan, Volkan'ı ara.
Tamam.
Arayacak mısın?
Tabii ki hayır aşkım. Aramayacağım. Neden arayacakmışım? Neden arayacakmışım? Ha? Niye arayayım?
Yağmur nerede kaldı bunlar ya?
Özge'nin yanında sihir yapacak hali yok ya. Otobüsle dönüyorlardır.
O da doğru ya.
Kurabiye ister misin? Benim karnım acıktı.
Bana da getirir misin?
Tamam.
Senin için deliriyorum canım Belgin'im.
Hayatımın anlamı sensin bundan sonra.
Canım. Tatlı meleğim benim.
Ay çok hoşsun ruhum.
Hı?
Sen benim biricik kelebeğimsin.
Böyle böyle.
Evet.
Rüya görüyorum sanırım.
Nasıl bir kelebek?
Şöyle bir kelebek uçuyor, buraya geliyor.
Bu ne be?
Şöyle.
Buraya mı?
Canım. Canım benim.
Canım benim. İnanmıyorum sana ben.
Bak. Aa. Bak kırılırım.
Bakalım gıdıklanıyor musun?
Aa, <laughs> yok hayır.
Bakalım.
Bak. Bak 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 bak.
Bakalım gıdıklanıyor.
Emre!
Ne var Yağmur?
Acil durum.
Ne?
Ya gelmen lazım Emre. Emre gel dedim.
Vay be. Hayat ne kadar acımasız. Bunları da mı görecektim? Biri evleneceğim, aşık olduğum kadın. Diğeri kardeşim dediğim arkadaşım. Ortağım. Kan kardeşim. Yarın sabah uyandığımda tüm bunlar ya bir rüya olsun ya da kötü bir şaka. Başka türlüsünü beynim almıyor zaten.
<laughs> Bak. Bak bak. Küçük küçük küçük. Aa. <laughs> Çocuklar gelin gelin. Gelin. Özge bulundu. Nana ile geliyorlar.
Biliyoruz.
Bu birinci güzel haberdi. İkinci güzel haberse biz Belgin'le, Belgin hocanızla biz evlenmeye karar verdik.
Bu arada size cici anne olmam, okulda torpil yapacağım anlamına gelmez.